Hepinize merhaba işte ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sosyal medya hesabı üzerinden hashtag Ömer bunu yapamaz etiketiyle yapmamı istediğiniz challenge'ları yapacağım arkadaşlar. Umarım güzel video olur. Bu video beş altı like gelirse her hafta böyle challenge videosu gelecektir arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Haftada bir paylaşım yapacağım. Ee, on altından gelenleri toplayacağım. Instagram bir de Facebook, aynen bunları yapacağım. İstiyorsanız ilk challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, e, Sedat Burak Muhtaroğlu hashtag Ömer bunu yapamaz başından aşağı su demiş. E, tamam lan, yapacağım bunu. Bekleyin, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz üzere bir bardak su, yani bir bardak değil de e, yarım oldu bu aslında, yarım oldu. Ben şu sandalyeyi hemen bir çekeyim. Ee, şuraya da getireyim ben şu alttakini. Evet, umarım şu anda görüyorsunuzdur muhtemelen beni. Sedat Burak Muhtaroğlu, Allah senin. Oğlum bir dakika. Eee buz gibi su. Lan kalbime inecek, dur. Bir iki üç. Ah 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 ah. Abi buz gibi abi, dondum. Abi dondum. Abi dur. Dur dur. Arkadaşlar ben üstümü değiştiriyorum. Videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oh evet, üstümü değiştirdim. Hemen geldim arkadaşlar. Abi üstüm başım dondu. Yerler hep ıslandı. Ulan Sedat Burak. Ee, istiyorsanız hemen ikinci challenge'ımızda devam edelim. Ee, Yusuf Berkay Öztürk demiş arkadaşlar buna. Hashtag Ömer bunu yapamaz. C S'ye gir ve Rus taklidi yap. Başımın üstüne. Hemen C S'ye girelim. Evet arkadaşlar, oyun bulduk. Ee, daha demin ben trollemeye başladım zaten. Fucking idiots. Motherfucking. Gerizekalı beyinsiz. Azıcık Türkçe konuşalım değil mi? Motherfuck up. You are motherfucking su kabiliyat. Oh my god, you're a motherfucking bitch. Evet. Şu anda çok kasıyor olabilir arkadaşlar map'ten dolayı. Ben zaten kendi oyun ayarlarında da değilim. Yani video çekmek için. Za noob noob lol lol lol. Oğlum neden atladılar oğlum hala odadan?
Aa, motherfucking bitch. Сука блядь.
Shut the fuck up!
Shut the fuck up fucking idiot. You are noob.
Shut the fuck up! Oh my god, I just woke up and I have to hear you. Fuck this.
Сука блядь, shut the fuck up.
Oh my fucking god.
Motherfucking bitch.
Okay, stupid cunt, shut the fuck up.
Shut the fuck up. You are motherfucking bitch. Bitch. Сука блядь.
Oh my fucking god.
Shut the fuck up.
Okay, okay, I shut up, you shut up too.
Motherfucking bitch.
No one speaks then, okay?
Kes lan. Motherfucking. Oğlum hala odadan atmadılar.
Oh my fu- I'm gonna mute you. I'm, I'm sick of you. I just woke up and I have to hear you. Fuck this.
Motherfucking shut the fuck up. You are motherfucking noobs. Allah. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Dur. Evet, biraz Rus taklidi dediğim öyle olur. Ona ben mi öldürdüm lan? Tövbe bismillah, korktum bir anda. Evet, bıçakla oynayalım bir de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere C S G O'da da Rus taklidi yaptık. E, F P S'in drop yediği için hemen çıkmak zorunda kaldım ama gerçekten adamla biraz kavga ettik. İstiyorsanız diğer challenge'ımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son challenge'ımızda karşınızdayım. E, Nisa Çiftçi bir çay bardağı suya bir yemek kaşığı karbonat karıştır ve onu iç demiş. E, acaba ne olacak lan, dur. Durun, çok merak ettim. Hemen gidip geliyorum. İşte geri geldim. Ee, karbonatla e, su getirmedim abi, bir dakika. Heh, aha da su varmış vallahi burada. Hemen o suyu da alalım. Ee, siz göremiyorsunuz ama ben şuraya bir oturup e, karışımı hazırlamaya başlayacağım arkadaşlar. Bir çorba kaşığı zaten burada var. Ama ben bir çay bardağı değil, daha da büyüttüm. Ee, gördüğünüz üzere bir su bardağı koydum. Hemen şöyle biraz koyalım. Tamam, bu kadar yeterli. Hemen suyumuzu şöyle koyalım. Abi karbonat acaba ne, ne mantığı oluyor ki? Dur, kamera açısından çıkıyordum lan az kalsın. Kar, abi karbonatın ne şeyi olabilir ki? Ben çok merak etmişimdir. Yani karbonat, e, sirkeyle karbonat olabilirdi ama. Dur. Vallahi abi korkmaya başladım. İşte gördüğünüz üzere abi kabarmaz değil mi o? Ha, tamam. Evet. Şu anda karbonatımızı koyduk. Ee, yarım şeye. Bakalım. Biraz da karıştırayım hemen şöyle. Abi iğrenç olacak gibime geliyor ama. Abi bu ne?
Abi kokusu da iğrençleşti bunun. Öf, dur şurada yedekten bardak vardı. Abi bu ne? Bunu karıştıracak mıyım ben şimdi? Bari nasıl yapılacağını aşağıya yazsaydın ya. Güzel olabilirdi o. Evet arkadaşlar karıştırdım. Şöyle iğrenç bir şey oldu. Kokusu iğrenç abi. Karbonat değil mi bu? Aynen karbonat. Şimdi üç dediğimizde içiyoruz arkadaşlar. bir. Abi dibine çöktü bu, bir dakika. Bir dakika hemen hemen. Evet hemen içeceğim. bir, iki, üç. Abi bu ne ya? Abi ben bunu bitirecek miyim ben şimdi? Abi neye benziyor biliyor musun? Bildiğimiz şişe benziyor ya tadı. Abi iğrenç Nisa, ne yaptın bana? Abi iğrenç bir tadı var, anlatamam size. Bildiğimiz iğrenç yani. Ya ben bunu bitirecek miyim şimdi? Abi dur, gözümden yaş geldi. Abi iğrenç. Dur burnumu kapatıp hemen içebilirim bak. Doğru. Abi kokusu mokusu da iğrenç. Bildiğimiz bok kokuyor yani şu. Abi korkuyorum. <laughs> Abi. Bir, iki, üç. Ah! Abi iğrenç. Arkadaşlar ben bunu içersem ölürüm. Ben bunu içmeyeceğim. Evet ben bunu içmeyeceğim. Evet o kadar eminim ki bunu içmeyeceğim. Ağzımın tadı kaçtı. Dur şuradaki su içeyim. Abi iğrenç ya. Ay, abi iğrenç bir tadı var. Evet arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım challenge videosunu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle challenge videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumları da yazabilirsiniz. Hashtag Ömer bunu yapamaz. Ve yapmamı istediğiniz görev Instagram'ımı, Facebook Facebook'umu koyacağım. Orada ben paylaşım yaptığım anda e, altına yazarsınız. Ben haftada bir böyle video çekip atacağım. Hani atmaya çalışacağım daha doğrusu. E, kendinize iyi bakın. İyi günler. Bay bay.